Günlük rutin kullanımda <chuckles> günlük rutin kullanımda kullanılan günlük rutin <clears throat>
Yeter lan yeter!
günlük rutin kullanımda kullanılan diyeceğiz.
Hocam yani bizim ağız ve diş sağlığı ile ilgili aslında en büyük yaşadığımız problem ağız kokusu ve her şeyi zaten ortaya çıkaran ağız kokusu değil mi? Ağrı ve ağız kokusu yani.
Evet. Evet. Ya şimdi bu ağız kokusu konusunda bazı hastalarımızın ağızlarında çürükler oluyor. Çürüklerden kaynaklanabiliyor bazen. Bazıları dil pası dediğimiz dil yüzeyinin temizlenmemesinden kaynaklı olabiliyor. Ama %80 bu ağız kaynaklı. Yani mide ve akciğer enfeksiyonları kaynaklı da meydana gelebiliyor ama %80 dediğim gibi ağız bölgesinden kaynaklı. Dil, dişler vesaire. Şimdi hastalarımıza biz öncelikle hekimlerine gidip muayene olmalarını, çürükleri varsa yaptırmalarını, diş taşı temizliği yaptırmalarını, sonrasında tabii ağız bakımlarını evde, diş fırçalama, mümkünse diş ipi ya da arayüz fırçası kullanımı, bununla beraber işte dil yüzeyi temizleyicilerin kullanımı aslında ağız kokusunu minimize ediyor. Bundan sonraki aşamada ağız kokusunun dediğim gibi büyük bir kısmı aslında ortadan kalkıyor. Ama halen devam eden inatçı ağız kokuları olabiliyor. Bunlar için de biz bazı çinkolu ağız gargaraları, bununla beraber bazı pastilleri hastalarımıza dönemsel olarak kullandırıyoruz ki hani bu sıkıntıyı hastalarımız yaşamasın. Ki zaten dediğim gibi çok yüksek oranda bu şekilde ağız kokusuyla alakalı sorunlar çözülüyor aslında.
Çinkolu gargaralar dediniz ya hocam. Temin edilebilecek birçok yer var. Artık marketlerde bile satılıyor. Burada neye dikkat etmeleri gerekiyor?
Çinkolu ağız gargaraları genelde marketlerde olmuyor. Yani eczanelerde ya da internet üzerinden alınabiliyor. Çünkü marketlerde genelde günlük kullanılan gargaralar oluyor yani. Bu biraz da spesifik bir gargara olduğu için yani her zaman her yerde bulunmuyor. Bunun da özelliği şu, genellikle bu ağız kokularının sebebi işte sülfür bileşikleri dil üzerinde ya da ağızda kalan. Bunları kilitliyor. Kitleyince ya da parçalayınca da bu koku ortadan kalkıyor.
Peki hocam bu günlük rutin kullanılan diyemediğimiz <laughs> gargara, yani günlük kullanılan gargaraların biliyorsunuz giriyorlar internete uygun diye alıyorlar. Trendyol'a giriyorlar, oraya giriyorlar.
Tabii tabii onların da kullanılmasında bir hani zarar yok yani ya da bir şey yok yani kullanılabilir. Onlar da kullanılabilir. Ama ya benim ağız kokum var. Ben bundan rahatsızım. Gargara da kullanıyorum. Çözemiyorum. Gargarayı bir değiştirelim. Bir de bunu deneyelim ya da bir de pastil deneyelim. Bakalım ağzınızda çürük var mı? İşte dil temizleyici kullanıyor musunuz? Arayüz fırçası kullanıyor musunuz? Hani gibi sorup yaptığımız şeyler değil de yapmadığımız şeyler üzerinden bunu çözmek daha hızlı ve kolay oluyor esasında.
Tabii ki yine hekime görünecek yani hani sonuç olarak çözemediği bir şey olduğunda.
Ya tabii tabii. Ya şöyle bir şey var. Şimdi kimse aynadan bakarak ağzında ne olup bittiğini anlaması mümkün değil. Ya hastalarımız şunu yapsın mesela, bu videoyu izledi ya. Aynanın karşısına geçsin, bir dilini çıkarsın. Ben çıkarmıyorum kötü gözükmesin video diye. <laughs> Yani zaten dilin üstünde böyle grimsi beyaz bir tabaka görecek. O bizim dil pası dediğimiz bir tabaka. Tabii o %100 ortadan kalkmayacak. Sonuçta dil üzerinde papiller de var. Ama metal bir dil temizleyici bunu hafiften dile hasar vermeyecek şekilde kazıdığımızda günde bir defa sabah ya da sabah akşam fark etmez hasar vermeyecek şekilde hafiften zaten o farkı görecek. Hem dilinin renk değişiminden görecek hem de metal dil temizleyicisi üzerindeki tabakadan görecek yani. Bunun farkına varacak yani.
Evet hocam şimdi oturdu. Güzel oldu.
Hararetli anlattım burayı yani.
Hararetli, evet, heyecanlandım.
Sinirlendim yani.
<laughs>